O ne dedi? Özür dilemem dedi, ne diyecek? Nasıl dilemiyormuş? Biz Hayriye'yi zannediyorsun o işleri. Ha? Ünal'ın kızından özür dilemezsen dilenecek hale getirirler adamı. Herkesten bir şey dilenecek hale getirirler.
Evet arkadaşlar, bugün hileli oyunlar ikinci geçenlerde bir video paylaşmıştım. O da hileli oyunlar hakkındaydı. Bu da Afk'ta. Şimdi diyelim bunlar aslında ondan mağaza ünlü, yani hileli oyunlar var gösteriyor. Diyelim mesela
Mahmut denilen o çakal beni
mesela Clash of Clans basıyorsunuz burada.
Lan boş boş Haberler. Ne fark eder?
Şimdi burada aslında Clash'ı hileli yüklemeyeceksiniz. Onun dosyasını indirmek istiyorsanız bu ikinci olana basacaksınız. Tabi burada iki yüz on altı megabayt gösterebilir. Sadece Clash'ın üzerinde. Ama kendisi yirmi kaç megabayt olacaktı. Bir saniye gözleyin şimdi.
Değiştireceğim dedi.
Şimdi arkadaşlar dosyalarıma geleceğiz.
Veliaht.
Evet, burada Happy değil.
Önünde olacak dedi.
Aktay.
Gerginlik
Basacaksınız, kuracaksınız.
Bu gerginlik istemiyorum. Yürü benimle.
Biraz gözlerim yüklenecek. Bu arada beklerken siz abone olup like atmayı unutmayın.
Niyetin yerine geçirmen lazım. Ya enişte, şu at muhabbetini bir kenara bıraksak artık ya. Ha? Satacağız zaten Nazlıcan'ı. Hayriye teyze de söyletti. Enişte
Evet, yüklendi. Şimdi ata vuracağız.
olacak.
Bu arada dikkat. Her oyunun hilesi burada olmayabilir. Ona göre birinci videomda Happy Mod hakkında videoya bakarsanız orada bütün hileler var. Bu arada yani oyunun güncel sürümünün hilesini yapabilirsiniz.
Yaparsın enişte, yaparsın.
Mesela diyelim Clash of Clans. Bu arada sürümü on dört dört yüz yirmi altı beş gerçekten sürümü öylece yükleye basın ve uygulama yüklenince bakın burada daha fazla gösteri var.
Gözünü seveyim bırak ya.
Bakın yani çok yüzde çok Play'in yüzde seksen oyunu burada var. Mesela burada da son oyunlar güncellenme tarihleri var. O tarihlere bakarak da daha rahat indirebilirsiniz. Her neyse, hoşça kalın.